Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, yıllardır kanal çekmiyordum. Özür dilerim, böyle böyle oldu. Şimdi ise başlıyoruz kanalımıza. Hepinize selamlar. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Lan bu bot şansı diyorum ama demiyorum. İki tane oynayalım mı? Bana kulübe icazı vermiyorlar. Yeni bu kulübe geldim. Evet. Usta İbo. İşte arkadaşlar bu İbo'nun kulübü ama yine de koymuyor. Zaten ben istemiyorum. İşi cehenneme dedim. Lan. Neyse oyuna başlayalım arkadaşlarım benim. Of, ne kadar da sıkıcı bir oyun. Sıkıcı değil ama uduzunca yani yenilince adam çok kızıyor böyle. Olmaz ama. Ne diyorsun lan? Al dislike. Tüküreyim senin sıfatını. Bende aksesuar yok mu sanıyorsun ne? Lan bu bunun kıyafetini ben hiç... Aa, almıştım. Yadıma geliyor biraz. Lan, lan Allah cezamızı versin. Ben kaçıyorum. Siz botsunuz, anladınız mı? Lan ben niye söz söylüyorum bu kanalda? Lan Dynamike, Allah cezanı versin. Kaç Allah. Sizi dondururum ha. Botsunuz. Allah. Allah cezaslarını versin. Vur. Vur. Dukun çatıyor, vur. Vursana be. Niye vurmuyorsun? Korkak. Fang. Fangra korkak ya. Bir dakika koysam gidiyor. Bak ben proyum. Lan. Lan ne vuruyor bu? Sahi. Lan sensin. Adın terbiyesiz. Terbiyesiz Dynamike'lar. Vallahi patlayacaktım Allah. Of. Bu kadar olmaz ama. Ya sen bu kadar mı kudurdun? La! Allah! Allah cezanı versin. Oh. Sen dislike'sın, botsun, anladın mı? Bu taş kimin? Lan senin taşın mı vardı? Tara Crow. Tara tara tara. Para para para. 500 liron para. Para para para. Evet, bunu da vuralım. Bot lan. 14 yaptım. Evet arkadaşlar. Bir tane de oynamak istemiyorum. Bir dakika oynayayım mı?
Herkes bir. Hayır. Of. Lan gel.
Meet again, my friend.
Tüh, Allah cezalarını versin. Lan ben size karakterlerimi tanıtayım. Rayton var tabii ki de. Ben Link it. Oynayayım mı seninle? Evet abi oyna. Oynayayım mı? Evet. Seni istemiyorum. Kupalarımı kaytar o zaman. Ver kupalarımı. Senin kupan bakalım. 220 kupa toplamam ben. Niye toplamazsın? Elmir kim? Elmir Avara. Avara kim ya? Azerbaycanlılar o kim? Azerbaycanlılar adlarını Avara koyuyor ya. Neyse arkadaşlar. Lan. Bir dakika, bir dakika. Emin misin kazanacaksın? Tamam tamam, kızma. Ben kızıyorum ya. Kız kız ona bana ne, ne yapayım? Ah! Tamam şaka yaptım. Buster senin kardeşin mi? Mezelem mi? Fengen'in kardeşi o tabii ki de. Ne? İhim. İhim ne ya? Ben çok kızıyorum ya. Tamam, seni kontrol eden benim tabii ki de. Sen bensin, ben de senim. Ne? Ben senin beyninde olsaydım bak annem ve baban seni beni öldürürdü ya. Sen robotsun ona göre. Ne bakıyorsun ya? Allah! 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 Oh, ucuz atlattım. Beni öldüren eşektir. Lan söz sürme. Hayır ola. Sen buradan geçebiliyor musun? Hayır geçemem. Neden? Çünkü çok korkuyorum. Hayır, hayır yapamazsınız. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun?
Neyse arkadaşlar. Ben de yapamıyorum. Ben Oha! Oley! Buraya 6000 kupaya çatıyorum. Merhaba yazmışım. Bakalım. 3 tane mi? Tamam tamam. Bana ne? Savaş günlüğü. Ben savaş günlüğü falan istemem. Peki bunu niye oynuyorum? Hangisini oynayayım ya ben? Hangi? O piti piti yapayım mı? Hayır, bu güzel. İnşallah kazanırız abi. Birinci haritaya bakayım. Lan aynı. Harita bunun gibi değil. Neyse oynayalım. Haritaya bakmadan hiç kimse oynamasın arkadaşlar. Bak haritaya bakmıyorsun sonra ölüyorsun. Edgar olmasın lütfen. Of. Yüreğim kopmuştu ya. Edgar dagıdıyor. Vuruyor herkesi. Ama yine de Edgar'ı açmak için bana 100 abone lazım. Allah. Aa, 80 canı kaldı. Öl öl. O şükür. Şükür. Bakayım. Ha ha ha. Ne güzel oldu ya. Hayır, robotuma vurma. Robotuma vurma. Gününü göreceksin abi. Aa! Ben öldürdüm ya, terbiyesiz. İnşallah star düğülerinden bakalım kim çık. Ender çıkacak tabii ki de. Enderlerden bıktım artık abicim, abicim, abicim. Ben öldüm mü? Ultim vardı ama. Ultisiz adam mı olur ya? Lan kaybedeceğiz. Colette, Gelet. Hızlı yap. Aferin kardeşim hep. Oha. Hadi kardeşim, bot gibi oynuyorsun. Terbiyesiz eşek oğlu eşek.
Hashtag I'm so gonna win every.
Lan ben seni sevmiyordum. Lan ben o bir rozeti koyuyorken bu niye böyle çıkıyor? 450 canı kaldı. Ben niye hareket ettirebilmiyorum? Hadi bombanı vur. İnşallah kazanırız abi. Oha, bu neydi lan? Gitti oraya kadar. Lan inşallah.
Evet. Evet. Evet, kurban olayım size. Harikasınız. Hadi vurun. Oley benim güzel arkadaşlarım. Şimdi ben star düğüleri. Hayır, çık. Destansı mı? Ne çıkacak? Efendim. Melisa. Geleceğim, geleceğim.